Mideniz nasıl?
Kesinlikle daha iyi.
Güzel. Burası ne kadar güzel bir yer. Aa, cennet gibi.
İlk defa mı göl görüyorsun?
Hem yeşil hem su. Aa, bir film vardı. Keanu Reeves, Sandra Bullock. Göl evi ona benziyor. Ama siz izlemezsiniz ki böyle romantik filmler.
Nereden biliyorsun?
Romanstan hoşlanan bir tipe benzemiyorsunuz.
Tabii. Ellerinde güller ve şamdanlarla gezmediğim için pek öyle anlaşılmıyor dışarıdan.
Ne yani? Öyle misiniz?
Romantizmden ne anladığına göre değişir. Klişelerden hoşlanmam. Romantizm denince ilk akla gelen şeylerden nefret ederim. Onun dışında gerçek olamayacak kadar güzel olan her şey benim için romantiktir.
Burası gibi?
Mekanın bir önemi yok ki. Romantizmde önemli olan duygulardır bence. Ve dünyada bunu hak edecek kadın kalmadığı için giderek içi boşalan bir akım haline geliyor.
Salut. Ya ver ver ben yaparım. Allah aşkına ver. Ben taşırım onu ver. Emekçi arkadaşım benim ver. Allah aşkına ver.
Didem Hanım bırakın ne olur.
Ya ne olacak, elime yapışacak değil mi sonuçta?
Siz bizim modelimizsiniz lütfen.
Ya versene şunu ya. Elimle mi yapışacak?
Didem Hanım biz hallederiz lütfen.
Ya.
Didem Hanım.
Tamam hadi al.
Tuval, insanlar değişir mi?
Kuzu kuzudur, akrep akrep ve kaplanlar ot yemez.
Ah, dur. Hayat. Ver ver. Ben taşırım onları.
Yok Didem, bu benim işim.
Olur mu canım? Sen çok yoruldun bugün. Ben hallederim. Ver. Ver ver.
Burası doğru yer değil mi? Canım emekçi kardeşlerim, beni bir dinler misiniz? O nasırlı elleriniz dert görmesin. Işıkçısından prodüksiyonuna, tuvalinden hayatına, patronu Murat Bey'ime. Hepiniz harikasınız. Sizler beni ben yapan insanlarsınız. Ya sizler olmasanız ben ne yapardım bilmiyorum. İşte bu nedenle yirmi birinci yaş günümü sizlerle kutlama şerefini bana bahşederseniz çok mesut olurum.
Oh. Bu hesaba göre ben Didem'i tanıdığımda orta sona gidiyordu.
Gelin yeni Didem'in dirilişini beraber kutlayalım.
Kız zombi gibi dirayetli. Tam bitti diyorsun, yeniden başlıyor.
Sen olacaksın sen. Aferin.
Tuval Hanım, Murat Bey, sizler de doğum günüme kalırsanız çok sevinirim. Hayatım sen de kalıyorsun değil mi?
Beni bugün affetseniz. Yani babamın haberi yok. Son dakika sürprizlerinden de hoşlanmaz.
Aa, hangi çağda yaşıyoruz canım? Koskoca kızsın ayrıca yani. Bence bu parti kaçmaz, kesinlikle kal. Murat sen de bir şey söylesene. Hayatsız parti mi olurmuş hiç?
Yani kalmak istersen babanla konuşabilirim.
İsterim. Niye istemeyeyim? Hatta belki arayıp ikna edebilirim babamı. Teklifiniz için teşekkür ederim.